Merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'un yeni kanal videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video izle para kazan programını anlatacağım size arkadaşlar. Video izle para kazanı Play Store'dan indirip arkadaşlar giriş yapıp üye olabilirsiniz. Mesela üye olmak için burada referans linkim var. Referans linkimi atacağım arkadaşlar açıklama kısmı. Oradan üye olabilirsiniz. Mesela arkadaşlar videolar izleyerek buradan para kazanabilirsiniz. 60 saniye, 30 saniye, 10 saniyelik videolarda para kazanabilirsiniz. İndir kazanda da Play Store'dan uygulama indirip yorum yazıp görevlerinizi başarılı şekilde yapabilirsiniz. Burada mesela Speed VPN var. Onu indirip yorumlarınızı yazıp görevlerinizi yapabilirsiniz. Çeşitli bu kadar birkaç tane daha var. Mesela sohbet uygulaması var buradan. Yorum yazıp puanlar kazanabilirsiniz. Görevler çeşitli şekilde uygulayabilirsiniz. Mesela ne diyelim, web siteleri ziyaret edip oradan para kazanabilirsiniz. Mesela buradan web sitesi, bu web siteyi ziyaret edip Google Play'den 7 tane video var. Onu izleyip 24 puan kazanabilirsiniz. Ben yapmayacağım arkadaşlar video çektiğim için. Mesela burada iddia arkadaşlarınızı davet edip daha fazla para kazanmak için şu iddia tahminleri, banko maçlar falan gibi uygulamaları bilgisayarınızı, telefonunuza indirip 5 yıldız verip 80 puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela başka ne vardı? Evet arkadaşlar, görev tamamla. Burada ben mesela YouTube'dan video çekiyorum. Siz bu görevleri yapıp arkadaşlar video çekip hatta başka o ne olabilir? 500 TL, 1000 TL'lik ödüller var. O referans yöntemleri, tanıtım ödülleri görevini yapıp para kazanabilirsiniz. Çeşitli şekilde aktiviteler var burada arkadaşlar. Mesela ne olabilir? Mesela burada mesela random chat. Kızlarla sesli sohbet attı. Video izleyerek para kazanma. Evde ek iş gelir gibi bir nevi gelir kazanma yönteminiz arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak para çekme yöntemine geleceğim. Para çekme mesela burada 10 puanınız oldu. 10 puanınız 1 liraya tekabül ediyor. Mesela kaç puan toplarsanız o kadar bir sıfırını silip mesela 10 puan 1 lira, 20 puan 2 lira, 100 puan 10 lira arkadaşlar. Burada Papara yöntemiyle para çekebilirsiniz. IBAN numaranızı, isminizi, bankanızı yazıp ödemenizi talep edebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Kesinlikle ücretsiz değil. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.